Açana kadar kaçağımız uzaklaştı ama bir action yaşadık.
Alo.
Evet geliyor. Bir tane dönek. Çok güzel bir dönek.
Turan. Alo. Çatıdayım da diyecektim gel kuşu al ya.
Hadi gözüm.
Sen neredesin?
İndi mi?
Ne?
Konmadı mı? Çok güzel bir kuş.
Neredesin?
Bizi gördü ama her an gelebilir.
Gelsene burada
Emin misin? Konmadı mı? Bir havalandır kuşları.
Yaşlı başlı adam bu kadar.
Kondu lan. Konmasa nereye gitti manyak?
Değil mi?
Kondu ya o.
Çatıya konmuş olabilir ha. Çok alçaldı çünkü. Baya bir alçaldı yani.
Kondu o ya.
Ne oldu lan?
Muhtemelen çatıda da göremiyoruz.
Yukarıda yukarıda o.
Ha o konmadı diyor ya.
Murat konmadı diyor da bana.
Yok sana konmadı.
Evet arkadaşlar, yeni bir action, yeni bir kaçak.
Oğlum konmasa kuş gözükür manyak sağa sola gider.
Çok güzel bir kuş.
Çıkmaz sen. Dur. Bak o kuş buraya nasıl geliyor.
Kaçırmayın bu kuşu. Kaçıranı vurarım.
Lan dur, kuş fırlıyor ayağın çıkmaz ya.
Dur bakacağım görüyorum.
Ayak kuşların hepsi fırlar.
Fırlıyor fırlıyor öyle. Dur sen o kuş geldi.
Hele ki seni tanımıyorlar.
Ben 4-5 kişi burada bir kaçak altına girin lan Allah Allah.
Ulan.
En yüksek benim çıktı.
En yüksek benim.
O kuş indi lan buraya indi. Kafama inecek.
Bayağı alçaldı çünkü.
Yusuf'u aradaki kuş nereye indi Murat?
O görünmüyor ki. Ben görmem lazım.
Bu hale çıkıp bakacak ya.
Ya oğlum antika mısın? İnsene şuradan ya.
Ekmeğimizle oynuyor ya. Yavaş yavaş bak bari. Destekle de düşmesin.
Aha. Pantolonu yırttı, yiyor ibne. Kalktı oraya.
Orada mı?
Yok.
Ciddi mi?
Vallahi yok.
Şimdi şu düşecek, şuna bakın ya.
Ben dedim zaten.
Ama bayağı alçaldı ya.
Alçalı da inmedi işte.
Ya kuş karşıya konmuştur o zaman ya. Kuş orada ya.
Arkaya belki.
Şşt, düşersin çocuk.
Yok mu karşıda?
O zaman gitti.
Aa oğlum gidiyor ya amına.
Sen çıkınca kaçtı.
Aha bak orada.
Aa nerede gidiyor?
Bu çıkınca kaçtı ya. O kadar çıkma dedik. Evet, çok güzel bir dönekti.
Hala dönüyor.
Döne döne gitti. Kısmet değilmiş. Bir kuşu getiremediniz ya. Yediğiniz yemlere yazık olsun size. Kuş gider.
Aa dönecek dönecek.
Avanaklar bakar. O burayı gördü, gelir. <laughs>
Turan da o tarafta.
Hani Turan güneşliğe gidiyordu, gitmemiş mi?
Adam yok ya. Tavanın üstünde.
He, biz ona çatıya çıkacaktık da güneşliğe gidiyorum dedi. Artık bahane mi buldu, bizim istemedi, anlayamadık yani. Bir daha çıkarmazsa ben de onu bu çatıya almayacağım bak ona göre.
Bir kere gider diyorsun amca.
Evet, Ali arkadaşımız bu arada yavru kuşları besliyor. Ali, takviye veriyor musun sen onlara?
Oğlum yukarıda durmuyor, aşağı atlıyor sürekli. Yukarıda yukarıda.
Ya boş ver, bırak anası babası.
Baksana hep tüymüş, yolmuş tüylerini.
Tamam da onlarca ana baba kusuyor sonuçta.
Ana baba işte yerinde durmuyor.
Sen bunlara takviye veriyor musun?
Ben sürekli takviye yapıyorum.
Böyle yem değil, başka ilaçlar veriyor mu?
Yok, ilaç vermiyorum.
Arkadaşım biri yazmış da çok yanık görüküyor, takviye veriyorsunuz
Ha, <laughs>
Yani
mu diye.
öyle ben de okudum.
yanık kalıyor ya. Bir de kullandığımız yemden de kaynaklanıyor.
O zaman işte yemini değiştir, içine bir şeyler kat.
Yem sırf buğday veriyoruz ya. İçine bir şeyler katmak para istiyor.
Para istiyorsa yakaladığınız kuşları satın, hediye etmeyin.
Maddiyat istiyor. Bakalım.
Fakirin kuşları bu kadar oluyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Ha. Sanki bir ayağı yamuk ha.
Yamuluyor işte, onun için buraya atıyor.
Oraya atıyorsun, orada hayvan perişan olan.
Orada daha kötü oluyor yapmış.
Siz kim, kuş bakmak kim ya? Bırakın bu kuşçuluğu ya. Murat, ne düşünüyorsun? Hala gözün dolapçıda kaldı.
Abi dönek.
Dolapçı mı? Dönek. Dönekte kaldı. Ağzıma alıştırdım bir dolapçı.
Çikolatalar ballan sabunla mı parayla
Güzel dönekti ama değil mi?
Eskiyle kalıyor.
Adilen aşık gibi yap Ali. Gitti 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 gitti.
Çok da umurumdaydı ya. Zaten insan olacak. Tutmuyorum ki lan.
Damdaki deli arkadaşlar. O bahsi geçen her zaman damdaki deli işte <laughs> işte bu.
Kedidir o kedi.
Şey, Birlik Mahallesi canavarı.
Birlik Mahallesi canavarı. Bir yerini kırmadan in aşağı.
He?
Bir yerini kırmadan aşağı in diyorum.
Dur bak.
İnemezsin sen şimdi. İtfaiye çağıralım mı?
Çıkması kolay da inmesi zor.
<laughs>
<laughs>
İtfaiye çağırın, yukarıda kaldı.
Bayram çıkarını da ver geri bana. Doğru mu?
O değil, bir tane de Arap geziyor, ona bakıyor.
Ya bırak yavru al da
Bak bak.
Evet.
sen de adam sana.
Sen gözlem yap, bize haber ver.
Al yavruyu bakalım nasıl bir yavru. Belki güzel yavru verecek.
Saat kaç yönünde Arap? Arap varmış lan.
Hani oğlum yavrular nerede?
Şapşallar kafalarını sokmuyorlar.
Bir tanesi var.
Aradan kafasını sokmuyor, içine giriyor.
Daha çıkmadı ya.
Yumurta mı hala?
Bir büyütmüş. Belki güzel bir kostüm çıkar. Adamlar da kelebeği beslemiyor zaten.
Daha sabah bak.
Ne olacak?
Evet arkadaşlar, bugün demeyeyim de şu anki videomuzda action'ımız yarım kaldı. Döneğimiz döne döne gitti. Başka bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.